Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün konumuz Galatasaray ve Beşiktaş derbisi olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size kısa bir hatırlatma yapayım. Böyle tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdaki abone ol tuşuna, like tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman ben hemen videonun konusuna geçeyim. Arkadaşlar önceden e, ben bir iddia videosu çekmiştim kankamla. Hepiniz izlediniz, gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Bizim üzerinde bine yakın görüntüleme almıştı. O zaman ben de babamla bir iddia videosu çekeyim arkadaşlar. Babam diyor maç sıfır sıfır bitecek diyor. Ben maç illa bir golle bitecek diyorum arkadaşlar. Babam kazanırsa sonraki skor tahmini videosu gelmeyecek arkadaşlar. Tabi skor tahmini de bayağı iyi olacak. on dakika falan normal e, A Spor'daki gibi, o kanallardaki gibi arkadaşlar. Ben ben kazanırsam da skor tahmini güzelce gelecek arkadaşlar. Ama işte mesela Galatasaray e, Galatasaray Beşiktaş derbisi maçı sıfır sıfır biterse e, babam kazanıyordu. Ama arkadaşlar siz bu video altmış abone olursa, altmış abone gelirse ben, yine ben kazanmış olacağım arkadaşlar. Sizin görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.